Ve şimdi New York'a gidelim. Dış politika uzmanı Ali Cinar bizimle olacak. Hem Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temaslarını konuşacağız. Ali Cinar merhabalar, hoş geldin ana habere.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programının ayrıntılarını dinlemek isterim. Öncelikle ikili görüşmeler olacak mı?
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan yaklaşık dört saat sonra New York'ta olması bekleniyor. Bu akşam öncelikle Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi'nin Türk ve Müslüman gruplarla olan programına katılacak ve yarın da arkamda gördüğünüz Türk Evi'nin açılışını yapacak. otuz altı katlı ve Türkiye'nin büyük bir yatırımla planlayıp yaptığı bir büyük projeye açılış töreni yapacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Aynı zamanda ikili görüşmeler olacak. İkili görüşmelerde İngiltere, Polonya, Ukrayna, birçok Balkan ülkesi ve İskandinavya ülkelerinin liderleriyle görüşmesi bekleniyor. Pazartesi ve salı günleri bu ikili görüşmeler e, olacağı belirtildi, açıklandı. Ama Başkan Biden'la bir görüşmesi olmayacak. Zira Başkan Biden salı günü yapacağı konuşmadan sonra hemen Washington D C'ye gideceği açıklandı. Aynı şekilde yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan e, T A İ'nin, Türk-Amerikan İş Konseyi'nin de bir gecesine katılacak. Orada iş dünyasına seslenecek. Yani üç günlük yoğun programı bu akşamdan itibaren Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olması bekleniyor.
Peki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun gündeminde neler var? Hangi başlıklar konuşulacak? Özellikle ülke liderlerinin nasıl mesajlar vermesi bekleniyor?
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu liderlerinin konuşması salı günü başlıyor. İlk önce Brezilya, ikinci sırada Amerikan Başkanı Biden ve on beşinci sırada Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşacak. Ağırlıklı olarak Covid on dokuzda mücadele e, konuşulması bekleniyor. Aynı şekilde iklimle mücadele ve bölgesel sorunlar, bilhassa Orta Doğu ve Afganistan'da yaşanan gelişmeler olacağı bekleniyor. Birleşmiş Milletler'in bu seneki temasına baktığımızda Birleşmiş Milletler'in yeniden canlandırılması, yani yeniden e, dünyanın inşa edilmesi başlıklı temaların olduğunu görüyoruz. Ama ilk ana başlığın Meltem Hanım Covid on dokuzla mücadele ve ülkelerin koordinasyonu konularının konuşulması bekleniyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Ayrıntılar için New York'tan dış politika uzmanı Ali Cinar bizimle oldu değerli izleyenler.